Şifalı otlar ve geçmişte kadın güzelliği, insanlık henüz aynayı bile icat etmeden önce kadınlar güzelliğin ve bakımın sırlarını doğada aramaya başlamışlardı bile. Kleopatra yanık ve cilt bakımı için aloe vera'yı sıkça kullanırdı. Aloe vera eski Mısır'da ölümsüzlüğün bitkisi olarak da anılırdı. At kuyruğu otu Roma'da saçların güçlenmesini ve parlaklık için doğal serum gibiydi. Regl sancısı için ise civanperçemi ve rezene çayı Anadolu'da anneden kıza geçen bir gelenekti. Biri krampları hafifletirken diğeri sakinleştirip anne sütünü arttırırdı. Sarımsak ve kekik ise sirke ile kaynatılır, dökülmelere karşı saça sürülürdü. Yine Antik Mısır'da kullanılan bir yöntem bu seferki ise vücuttaki tüyler için şeker, limon ve reçine karıştırılarak ağda amacıyla kullanılırdı. Kadınlarımız binlerce yıldır doğanın dilini okuyarak şifa ve güzellik sırlarını nesilden nesile taşıdılar. Siz bunlardan kaçını biliyordunuz? Yorumlarda buluşalım.